Şafi olan hem farz hem sünnet hem kaza kılamaz mı?
Şafi olanlar ancak farzları, yani farzları kıldıktan sonraki sünnetlerin hiçbirini kılamazlar. Kazaları var ise. Kazaları var ise onların hep kazaya e, harcamaları lazım, vakitleri. Yalnız e, iki niyet birden olmaz. Yani hem öğlenin sünneti hem de kazaya gitsin. O, o namaz boşa gider. Farzla nafile bir niyette cem olmaz. Hanefiler sünneti kılar, kazaları ayrı kılar. Fakat bu zamanda da öyle bir durum oldu ki insanlar çok meşguldür. Sünnetleri kılıyorlar, hatta evvabin teheccüd kılıyorlar, kaza borçlarını kılmıyorlar. Bu da borcu olanın sadaka vermesine benzer. Yani Mevla indinde o sünnetler, nafileler makbul olmaz. Ancak hem onu hem onu. Efendi Hazretleri derdi işte, on iki rekat teheccüd kılma, iki rekat kıl. Hanefi mezhebi müsaade ediyor. İki rekat kıl, geri kalan kazaya sarf et. Yüz rekat berat namazı kılma, on rekat kıl, beş, efendim, dört rekat kıl, geri kalan kazaya harca. Kazanı kıl derdi. Ama Hanefi'de namazların kabliye, badiye, önüne sonraki sünnetlerine müsaade vardır. Ee, bunların dışındakilerde kaza ayrıca kılınmalıdır. Ama bir adam diyorsa ki ben bu şekilde yani hiç başka vakit bulamıyorum, kazamda kaldı on sene hiç kılamıyorum falan. Tabii o adama yine biz o zaman e, mecburen kazanı kıl bari, borcunu öde diyoruz Hanefi'de olsa. Ama Hanefi'de ben ikisini de yapabiliyorum diyene de sünnet kılamazsın denmiyor. Ama Şafii'de kılamazsın deniyor. Efendim ya kendi vakit farzlarını kılacak ya da kazalarını kılacak. Ne kadar boş vakit bulduysa.
Evet.
Sünnet ve nafile kılması caiz değildir.
Evet.